Merhabalar sevgili dostlar. İyi akşamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size küçük bir hikayem var. Evet, bazı akşamlar size hikaye okumak istiyorum. Bugünkü hikayem iyilik hakkında, yani iyi olmak, iyilik yapmak hakkında olacak inşallah. Evet, bugün çalıştık, çalıştık. Sabahtan akşama kadar birçok kişi yoruldu. Belki siz de yoruldunuz ve şimdi eve geldiniz. Belki yemek yiyorsunuz, belki yemek yediniz, çay içiyorsunuz. Ben de yemek yedikten sonra, akşam yemeği yedikten sonra hikaye kitabını aldım. Bugünkü hikaye kitabı Güldüren Atasözleri. Güldüren Atasözleri. Geçen defa Güldüren Deyimler kitabı vardı. Yine bir hikayemiz var. Bu hikayemizin adı bir atasözü. İyilik eden iyilik bulur. Ben buraya yazacağım arkadaşlar. Bugünkü hikayemiz bu. Bu hikayemiz iyilik eden, yazıyorum. İyilik eden iyilik bulur. Bu sizin ülkenizde de var mı? Yani bunun benzeri bir atasözü ülkenizde var mı arkadaşlar? İyilik eden iyilik bulur. Şöyle yazıyorum. Bulur. Yazdım. Evet, bu arada artık havalar sıcak ve sokakta çocuklar var. Çocukların sesi var bir sürü. Çok fazla daha doğrusu. Bir sürü çocuk var. Bir sürü, yani çok fazla demek. Evet, herkes geliyor. Merhabalar, merhabalar. Şunu ben benim yorumumu başa tutturayım. Yeni arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün hikaye okuyorum tekrar. İyilik eden iyilik bulur yazdım buraya. Tabii Instagram'da görüyorsunuz, YouTube'da görmüyorsunuz. Çünkü ben bu videoları sonra YouTube'a atıyorum. YouTube'da da seyrediyor herkes. Herkes hoş geldi. Hasna, Hiba, evet Karez İsmail merhaba, hoş geldin. Evet Havva hoş geldin. Sahafek Havva, Nazi, Şams hoş geldin. Adeniyi merhaba. Arkadaşlar bu arada sizden bir ricam var. Eğer arkadaşınız varsa, Türkçe öğrenen veya Türkçe bilen arkadaşınız varsa lütfen onun adını yazın, onu davet edin, olur mu? O da istifade etsin, o da faydalansın. Ben özellikle sakin konuşuyorum, özellikle yavaş konuşuyorum. Ayrıca lütfen Çayınızı da alın eğer müsaitseniz, eğer arabada gitmiyorsanız, eğer işte değilseniz. Gerçi iş yerinde de biz çay içebiliyoruz, kahve içebiliyoruz değil mi? Evet. Malezya'ya selamlar. Oo, Malezya'da saat geç şimdi. Saat Malezya'da 12 galiba, değil mi? Çünkü Endonezyalı benim bir öğrencim vardı. Onun ülkesinde, daha doğrusu onun şehrinde saat 4 saat ilerideydi. Türkiye'den 4 saat ilerideydi. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Bu arada benzin içeyim, pardon. Şimdi dostlar, iyilik eden iyilik bulur. Başlıyoruz. 100 kişi olduk. Haydi bakalım, sınıf şimdi dolu. Etrafına iyilik eden kimse zamanı geldiğinde yaptığı iyiliğin karşılığını mutlaka alır. Etrafına, etraf, çevre aynı. İyilik eden kimse, yani bir kişi iyilik yapıyorsa etrafındaki insanlara veya sadece insan değil, başka canlılara, başka hayvanlara da olabilir. Zamanı geldiğinde bu yaptığı iyiliğin karşılığında mutlaka bir güzel sonuç alır. Yani yürüyorsun, yürüyorsun, yolda arabalar var ve yolun kenarında taş var, büyük taş. Bu taşı alınca işte bu iyilik. Veya mesela ben sık sık karşılaşıyorum Türkiye'de. Adam maden suyu yani soda veya içiyor, luk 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 şişe, tamam mı? Şişeyi çöpe atmıyor ama kenara koyuyor. Veya bazen çöpün yanında görüyorum yerde. Çünkü ben de araba kullanıyorum. Düşünüyorum benim arabam için bu problem olabilir. Yani iyilik yapıyorum. Alıyorum ve iyi bir yere koyuyorum şişeyi veya taşı mesela gibi. Evet, yeni arkadaşlar hoş geldiniz. Okumaya başlıyoruz. Hikaye başlıyor. Aslında köpekleri çok severim. Özellikle de yavru köpekleri. Onlarla saatlerce oyun oynayabilirim. Onların yanındayken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Yavru köpek var. Bu yavru köpek hakkında konuşuyor. Ancak konu büyük köpekler olunca durum biraz değişiyor. Yavru köpekler varsa onları seviyormuş, korkmuyormuş ama büyük köpekler varsa durum değişiyor dedi.
Bu arada siz nasıl iyilik yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl iyilik yapıyorsunuz? Bugün ben bir mesela enteresan iyilik yaptım. Mağazada mantar satın aldım. Mantar satın aldım ve mantarın etiketi 10 liraydı. Tamam mı? Mantarın etiketi 10 liraydı. Fakat kasada parayı ödedikten sonra fişe baktım. 13 lira. Nasıl? Ben marketten çıktıktan sonra geri döndüm. Yani birkaç metre gittim. Sonra fark ettim. 10 lira hatırlıyorum. Baktım 13 lira yazıyor. Markete döndüm ve dedim ki mantar normalde 10 liraydı. Siz benden 13 lira aldınız. Yani bu haksızlık. Neden? Oradaki hanımefendi, kasiyer bana 3 lira geri verdi. 3 lira geri verdi ve ben 3 lirayı aldım. Bunu niçin yaptım? Yani 3 lira çok önemli mi Ali Bey? Hayır, önemli değil ama doğru olmak önemli. Etiket 10 lira ama kasiyer benden 13 lira aldı. Kasada 13 lira. Yani 3 lira haksızlık. Neyse, 3 lirayı aldım. Demir para, şıngır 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 demir para ve evime geldim. Evimde benim kumbaram var. Kumbara. Kumbara ne Ali Bey? Yani içine para koyuyorum. Tık tık ve içinde para biriktiriyorum. Neyse, benim sadaka kumbaram var. Yardım kumbaram ve bu kumbaramın içine tık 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 koydum. Yani çünkü markette kalmasına gerek yok 3 liranın, değil mi? Her neyse. Akşam yemeğinde biz mantarı yedik. <laughs> Tamam. Yani bu da bir bence iyilik gibi oldu. Çünkü ben o 3 lirayı orada bırakmadım. Evet, büyük köpekler olunca durum değişiyor. Onlardan korkuyorum. Sanki her an beni ısıracaklarmış gibi bir duyguya kapılıyorum. Büyük köpekler onu ısıracakmış. Isırmak. Isırmak. Büyük köpeklerin onu ısıracağını düşünüyor. Ben de bazen böyle düşünüyorum. Mesela pitbulllar var. Bazı çok saldırgan köpekler var. Hatta onlarla mesela karşılaşıyorum. Köpek bana normal bakmıyor.
Hırlıyor. Normal bakmıyor köpek bana. Kızgın. Her zaman <laughs> kızgın. Bütün köpekler değil. Tamam. Bütün köpekler değil. Evet. Devam ediyorum. Bizim apartmanın yanında etrafta alçak duvarlar olan boş bir arazi var. Yüksek 2 metre, 3 metre, alçak 1 metre duvar. Alçak duvar 1 metre, yüksek duvar 2 metre, 3 metre. Evet, diyor ki apartmanın yanında bina, yani apartman Türkçe'de bina arkadaşlar. Çok katlı bina. Alçak duvarlarla çevrili boş bir arazi var. Büyük bir dişi köpek ve yavruları burayı kendilerine yuva edinmişler. Büyük bir anne köpek var ve onun yavruları var. Aha. Bakalım ne olacak, merak ediyorum. Ara sıra bazen onlara yiyecek götürüyorum. Yiyecek götürüyorum. Evden yiyecek alıyorum ve götürüyorum. Zavallı yavrular, yavru, zavallı, yani ufak, zayıf, korkak. Yani çünkü onların annesi var ve küçük köpekler. Zavallı yavrular sevinçten havalara zıplıyor. Ha, o yemeği getirdiğini, yani onun yemek getirdiğini anlıyorlar galiba. Anladım. Bana şirinlik yapıyorlar. Şirinlik yapmak. Yani güzel güzel havlamak, kuyruk sallamak gibi. Şirinlik yapmak. Şirinlik yapmak insanlar için de olabilir arkadaşlar. Yani eşiniz mesela size şirinlik yapıyor ve sizden bir şey istiyor mesela. Hayatım, ben bugün senin için kurabiye yaptım. Hafta sonu sinemaya gider miyiz? Hayatım, şirinlik yapıyorsun, tamam gideriz gibi. Yani güzel şeyler yapmak, şirinlik yapmak gibi. Evet Omar, bravo, süper yazdın, doğru yazdın. Teşekkür ederim Omar desteğin için. Şirinlik yapmak, sempatik şeyler yapmak. Ama tabii köpekler için şirinlik yapmak, ona bakmak, havlamak küçük küçük. Çünkü onlar güzel havlıyor. Küçük yani bebek köpek onlar ve kuyruklarını sallıyorlar. O an aralarına karışıp onlarla oynamak için büyük bir istek duyuyorum. Yani onlarla oynamak istiyorum. Köpeklerle oynamak istiyorum.
Ama annelerinden korktuğum için yanlarına yaklaşmıyorum. Küçük köpeklerle oynamak istiyor, onlara yemek veriyor fakat annelerinden korkuyor. Duvarın arkasından yemekleri bırakıp arkama baka baka uzaklaşıyorum. Duvar var, wall, duvar. Duvarın arkasından yemeği bırakıyorum ve gidiyorum. Giderken arka, arka böyle baka baka eve dönüyorum. Abbasi hoş geldin. Evet, Jomant hoş geldin. Ali hoş geldin. Havlıyor. Evet, hava doğru. Devam edelim. O gün annemin verdiği yiyecekleri köpeklere götürüyordum. Şimdi. Duvarın oraya doğru yürürken birkaç serseri çocuk etrafımı sardı. Birkaç serseri çocuk. Serseri demek arkadaşlar kötü karakterli çocuklar demek. Tamam mı? Mafya gibi. Yani mafya gibi kötü çocuklar etrafını sarmış. Onun etrafını sarmış. Bazı çocuklar saçımı çekiyor. Saçımı çekmek. Çekmek. Saçımı çekiyor. Bazı çocuklar elimdeki poşeti almaya çalışıyordu. Ver onu bana, ver onu bana. Saçımı bırak. Saç, saçı çekmek. Korkudan bacaklarım titremeye başlamıştı. Titremek. Titremek, bacaklar titremeye başlıyor. İnsan korkunca bacakları titriyor. Sizin de korkunca bacaklarınız veya vücudunuz titriyor mu? Benim titriyor. Evet Ali Bey, biz insanız. <laughs> Doğru. Devam edelim. Bacaklarım titremeye başlamıştı. Onlar 3 kişiydi. Ben ise bir kişi. Aman Allah'ım, nasıl kurtulacağım ben buradan diye düşünürken bir havlama sesi duydum. Havlama sesi. Hav, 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 hav. Havlama sesi. Fiil havlamak. Havlamak. Arkama döndüğümde anne köpeğin, anne köpek geldi. Anne köpeğin bize doğru koştuğunu gördüm. Anne köpek geldi.
İlk başta yani önce bu beni daha da korkuttu. O kişi de, o çocuk da korkmuş. Ya saldırırsa ne yapacak, nereye kaçacaktım? Yani o köpeğin saldıracağını düşünüyor. Ona da saldıracak, belki onu da ısıracak. Ama yanımıza geldiğinde niyetinin bu olmadığını anladım. Ürkütücü bakışlarla havlayarak çocukların üzerine yürüdü. <gasps> Çocukların üzerine yürüyor. Yani diğer üç mafya gibi çocuk var ya, onların üzerine onlara havlıyor, onların üzerine gidiyor çocuk. Pardon köpek, anne köpek. Yani bizim çocuk iyi, bizim çocuk yanda. Diğer üç çocuğa saldırmak için, onları korkutmak için havlıyor belki. Saldırmadan önce havlıyor. Korkutmak. Bence saldırmak olmayacak. Evet, çocuklar o kadar korkmuşlardı ki biraz önceki delikanlılıklarından eser kalmamıştı. Yani biraz önce onlar ha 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 ver o poşeti ben seni döverim. Delikanlılık, yani burada delikanlılık işte biz seni döveriz, biz sana sahip oluruz senin elindeki şeylere gibi delikanlılık. Evet, arkalarına bakmadan koşmaya başladılar. Arkalarına bakmadan koşmaya başladılar. Köpek gözlerini korkutmak için bir süre arkalarından gitti. Yani köpek de arkalarından gitmiş, koşmuş. O üç çocuk koşuyor. Köpek de onların arkasından gelin buraya sizi ısıracağım. <laughs> Tabii bu köpekçe. Yani ben tercüme yaptım sadece. Ama onlar derslerini almışlardı. Bu kadarı onlara yeterdi. Köpek daha sonra benim yanıma gelerek gözlerimin içine baktı. Gözlerimin içine baktı. Kontak kurdu. Gözlerimin içine baktı. Minnet duygusuyla beni korumak istemişti. Minnet arkadaşlar. Minnet kelimesi ne demek? Minnet duygusu. Yani yardıma yardımla karşılık vermek. O bana yardım etti, ben borçluyum. Ben de ona yardım etmeliyim. Minnet duygusu bu. O an bakışlarından anladım ben bunu. Şu an ben de ona karşı minnet duyuyorum. Yani o bana yardım etti. O serserilerden, o mafya gibi çocuklardan beni korudu. Ben de minnet duyuyorum. Bana yardım etti.
Sonra ne mi oldu? Bir daha ondan, anne köpekten asla korkmadım. Tabii diğer büyük köpeklerden de korkmadım. O gün yavrulara yemeği beraber götürdük anne köpekle. Ama bu sefer duvarın arkasından atıp kaçmadım. Artık kaçmıyorum. Yanlarına gidip onlarla, küçük köpeklerle oyun oynadım. Artık onlara yemek götürdüğümde misafirliğe gidiyormuşum gibi hissediyorum. Misafir olmak, misafirliğe gitmek. Biz arkadaşıma misafirliğe gittik. Misafirliğe gitmek, fiil bu. Evet, sonra artık onlara yemek götürdüğümde misafirliğe gidiyorum gibi hissettim. Yani ben onların misafiriyim gibi hissettim. Yanlarından ayrılmak istemedim. Anlayacağınız yani başlarına bela oldum. Biraz abarttım galiba. Anne köpek bana iyilik yaptı ve bu yüzden biz beraber çok mutluyuz. Evet, burada bitti arkadaşlar. Hikaye bitti. Yeni arkadaşlar, kitap bu. Güldüren Atasözleri. Kimindi? Onur Tunç yazmış. Onur Tunç. Burada hikayenin adı İyilik Eden İyilik Bulur. Çocuk köpeğe, insana değil bakın, köpeğe yardım etti. Köpek de sonra çocuğa yardım etti. Onu kötü çocuklardan korudu. Kötü çocukları kovdu arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Küçük bir hikaye okudum sizlere. Buraya birçok kişi geldi, birçok kişi dinledi. Oo, Nur, Abdullah var, Rossan var, Muhammed var, Saha var. Saha diyor ki ben köpek görünce kaçacağım diyor. Kaçma kaçma, sakin ol. Bu arada köpekler insanlar korkunca anlıyormuş. Yani o yüzden sakin gitmek, iyi, her şey normal mesajı <laughs> vermek gerekiyormuş. Evet. Misafir, teşekkür ederim. Remori, iyi akşamlar sana da. Evet, Parisal. Bu arada arkadaşlar el sallayalım. Biz de el sallayalım. <laughs> Tamamdır, el sallayalım. Fariza ne güzel demiş. Teşekkür ederim. Arkadaşlar sonra inşallah başka bir hikayeyle burada pratik yapacağız. Çok uzun tutmak istemiyorum. Sonraki videoda bir kişiyle canlı yayında konuşmak, sohbet etmek istiyorum. Böyle bir planım var. Belki onunla oyun oynayabiliriz. Bir Turkish Conversation, Türkçe sohbet yapmak istiyorum. Kısa bir sohbet yapmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bu Instagram'da canlıydı ama YouTube'da canlı değil arkadaşlar. Paylaştığınız için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda, sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.